Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Güzel bir günden, güneşli bir günden hepinize kucak dolusu selamlarımı sunuyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar ben e, Zonguldak'a geldim ama bugün tembellik yaptım. Hiç iş, iş yapmak istemiyorum. Bugün öyle günümü kendime ayırmak istiyorum. Zaten on ikiye yakın kalktım. Çok yorulmuşum köylerden. Köyden süt getirdim arkadaşlar. Malum burada süt çok pahalı. Köyde yine e, dört milyona falan veriyor arkadaşlar. Onu dedim pişireyim. Kendime bir kahvemi yapayım. Bugünkü, bugünkü günümü kendime hazırlayayım. Az sonra e, semt pazarı var hemen yanımda. Biraz da bir şeyler alayım semt pazarından. Yemeğimi yapayım. Sadece bugünüm böyle. E, aslında çok işim var. Ama ben hiç iş yapmak istemiyorum bugün. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepimiz iyi, iyi, iyisinizdir. İyi oluruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben böyle çekim yaparken e, çok heyecanlanıyorum. Yani karşımda, yanım, yanımda hepinizin var olduğunu düşünüyorum. E, bazen böyle e, kekeliyorum. <laughs> İnşallah düzelteceğim onları. Gerçekten çok yorulmuşum. Bağda bahçede bayağı uğraştım. Son günlerimde. E, eşim de çalışıyor. Oğlum okula gidiyor. İki yıllık üniversite kazandı. Küçük oğlum. E, malum olmuyor. E, ben de geldim. E, haftada bir dedim. on beş günde bir tekrar giderim. Bağda bahçede ne işim varsa. Çünkü bırakamam. Evimde çok iş var. Yağmur yağmış, camlar bayağı kirli. Onları da bugünü öyle özel kendime ayıracağım. Az sonra semt pazarına gidip bir şeyler alacağım. Ispanak bulabilirsem, yufkada alış yaparsam bir ıspanak böreği yapacağım akşama. Böyle bugünkü günümü böyle geçireceğim. Kahvemi de yaptım. Cezvemi de yaptım. Kahve makinem yok demiştim. Ben hem sevmiyorum öyle şeyi. Elimde uğraşacağım. İlla ben her şeyle uğraşacağım yani. elli iki yaşındayım ama yani her şeyle uğraşacağım. Bu arada yine de işe falan da bakacağım. Bu kışı böyle rahat atlatayım. Malum bu oturduğum ev krediyle aldık. Sıkılmayayım diye. Çünkü pandemide de çok sıkıldık. on dört ay eşimiz işsiz kaldı. Ödemeler falan bayağı gecikti. Allah'ın izniyle evi satmayı da düşünüyoruz ama işte nasip kısmet, her şey nasip. Düğün de yaptım. İki buçuk üç ay oluyor. Ortanca oğlumu evlendirdim. Onlar Karabük'te, oğlum Karabük'te Demirçelik'te çalışıyor.
İş güç sahibi oldular, Allah'a şükürler olsun. Küçüğümü de yaptıktan sonra ben köye yerleşmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu konuda da yorumunuzu bekliyorum yani. Vallahi ben seviyorum köyleri. Sıkıntıya gelemiyorum. Sıkılınca tansiyon fırlıyor bende. Eğer pazardan ıspanak ve yufka alabilirsem beraber ıspanak böreği yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar şu an akşam menüsü hazırlıyorum. Eşim balık almış gelmiş. Erkenci bu akşam. Bir akşam erken geliyor. Bir akşam geç geliyor. Balık canı çekmiş. Ben de balık kızartıveriyorum. Çorba yaptım. Yanına bir de salata yaptım. Bu şekilde akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Arkadaşlar benim akşam menüm. Eşimin balık iyisi gelmiş. Ee, fazla yemek yapmadım zaten. Bir tel şehriye çorbası yaptım. Balık kızarttım. Salata, turşu çıkardım. Eşim bir de tatlı almış gelirken. Böyle yemek yiyeceğiz şimdi. Sosumdan böyle sürüyorum arkadaşlar. Gerçi hepimiz böyle e, yapıyoruz. Çok güzel tarif veren bayan arkadaşlarımız var. Her e, sosumun üzerine bir kaşık koyuyorum. Üzerine bazen de iki kaşık da koyabilirim. Üzerine de arkadaşlar. Şimdi ıspanağımı koyacağım. El yapımı yufkaya benzemez. El yapımı yufka. Oh. İnşallah bir gün beraber el yapımı yufka da yaparız. Bunu katlıyoruz arkadaşlar. Kolay bir tarif. Sık sık da yap yaptığım bir tarif. Şu şekil tepsime diziyorum. Bu arada beni oğlum çekiyor arkadaşlar. İnşallah videomuz güzel çıkar. Oğlumdan yardım istedim. Bu akşam menümüzde balık, çorba, salata. Üç kişiyiz zaten. Yetti bize. Çayın yanına da şimdi dizimi seyrederken börek yiyeceğiz. İnşallah güzel olur. Gel ben pek yufkaları beğenmedim.
Gül şekli vermiyor çünkü. Ben böyle tepsimi doldurayım arkadaşlar. Fırını koyarken tekrar sizinle paylaşırım. Evet arkadaşlar, akşam yemeğimizi yedik. Oğlum, eşim, ben. Sonra mutfağımı toparladım. Tezgahımı toparladım. Buraları biraz sildim. Bulaşıklarımı makineye koydum. Anca böreğimi yapmaya anca fırsat bulabildim. E, yufkalarımı BİM'den, e, A yüz bir'den aldım arkadaşlar. Pek hoşuma gitmedi. Kullanacağım malzemeler yarım kilo ıspanak. Ispanağımın içine bir soğan çok ince doğradım elimle. Rendelemedim çünkü sulanır diye. Pul biber ekledim, karabiber ekledim, tuzunu ekledim. E, bunu böyle elimle bir güzel yoğurt şey yaptım, harmanladım. Fazla da e, ıspanak biliyorsunuz haşlayıp da yapmadım. Fazla da e, sulandırmadım. Tekrar yufkalarını ıslamak için üç kaşık yoğurt koydum. Zeytinyağı koydum. bir kaşık margarin koydum. Bir de yumurtanın beyazını koydum ziyan olmasın diye. Böyle de bir sos yaptım içine sürmeye. Tekrar arkadaşlar yumurtanın sarısını da üzerine koyacağım. En üstüne de çörek otumu koyacağım. Aslında ben bu, bu böreği el yap, e, kendim yapıp, yufkasını kendim yapıp e, koyabilirdim. Fazla zamanım yok. Bugün de söylediğim gibi bugün tembelliğim üzerinde. Kullanacağım tepsim de bu. Beraber gül böreği yapacağız. Böreğimi pişirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çayımı da demledim. Böreğim böyle alt üst pişti. Bunun yufkasını A yüz bir'den aldım arkadaşlar. Ama yufkayı pek beğenmedim. Yine de e, elimden geleni yaptım. Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve bana beğeni atmayı unutmayın.